Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle bu popüler olan telefon cebini yapacağız. Yani ben cebi diye çevirdim. Gördüğünüz gibi çok popüler oldu. 10.000 TL'ye satılan. Yani o tabii ki kumaştan yapılmış ama biz örgü versiyonunu yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi telefonun içine koyunca nasıl gözüktüğünü de göstermek istiyorum. Bu şekilde ben tığdan yaptım. İsterseniz tabii şişle de yapabilirsiniz aynı mantıkla. Fikir amaçlı birkaç görsel de hazırladım. Dilerseniz böyle tuttuğunuz takımın renklerinde de yapabilirsiniz. Ben iki parçadan ördüm ve birleştirdim. Yine tuttuğunuz takımın renklerini de yapabilirsiniz. Örnek görseller hazırladım bunun için. Görselleri ekranda bir yerlere koyacağım. Oradan da fikir olsun diye bakabilirsiniz. Evet, hemen yapımına geçmek istiyorum. Şöyle hemen halkamızı yapıp sıkılama zincirimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ilk zincirimizi örmüyoruz hiçbir zaman. Şimdi ben toplamda 80 zincir çektim. Benim için yeterli oldu. Tabii bunu daha uzun yapanlar da var. Böyle çapraz askılı çanta gibi taşıyanlar da var. Yani artık bu size kalmış. Dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şöyle 80 zincirimi çektim. Şimdi bir zincir daha çekiyorum dönmek için. Zincirimi çeviriyorum. Arkasındaki çizgilere batarak çakma sık iğne yapacağız. Bütün örneğimiz bu şekilde olacak. Şöyle gördüğünüz gibi çizgilere batıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Bakın çizgiler şunlar. Bu çizgilere batarsanız arkadaki başaklar kalmış oluyor. Daha güzel bir görüntü olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi çakma sık iğne ile başlıyorum. Bütün zincirlerime çakma sık iğne yapıyorum. Arkadaki çizgilere batarak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Toplam 80 tane çakma sık iğne yaptık. Evet, son ilmeğimi de yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Arka tarafında da yine çakma sık iğne ile devam edeceğiz. Fakat burada tek farklı olarak tek kanadına batacağım. Arka kanatlarına batarak yapacağım. Bu şekilde arka kanatlarına batarak çakma sık iğnelerimizi yapıyoruz. Yine sıra sonuna kadar.
Bu şekilde toplamda 9 sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı mantıkla 9 sıramı ördüm. Hep aynı şekilde yaptım. Örgümüzü çevirerek örüyoruz zaten. Gördüğünüz gibi 9 sırayı ördükten sonra şimdi bir kenar geçme işlemi yapıyoruz. Kenarımı geçeceğim. Son yaptığım çakma sık iğneden sonra gördüğünüz gibi buraya normal sık iğneler yapacağız bu kenara. Kenarıma toplamda 17 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorsunuz ve sık iğneleri yapmaya öyle başlıyorsunuz. Dönüşümüz daha rahat olsun diye. Zincirimi çektim ve sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi nereye battığımı böyle ekrandan bakabilirsiniz. Yani açıkçası ben <laughs> çok böyle neresi hoşuma giderse, nasıl düzgün duracaksa o şekilde batıyorum gördüğüm boşluklara. Çakma sık iğne olduğu için o yüzden 17 tane yaptım. Tam denk geldi ama güzel durdu. Siz de aynı sayılarla yapacaksanız 17 tane sık iğne yapabilirsiniz bu kenara. Kenarımızı bu şekilde tamamlayıp bitirelim. Evet, bu kenarımın sonuna geldim. Şimdi burada gördüğünüz gibi çakma sık iğne ile devam ediyorum. Dönüyorum. Yine bir zincir çekip dönüyoruz. Ve şimdi tekrar bu kenarımıza, uzun kenarımıza daha doğrusu çakma sık iğne yapacağız bir sıra daha. Şu kısa ipi de araya alıp gizliyorum aynı zamanda. Ondan da kurtulmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi yine arka kanada batarak yapıyorum bu arada çakma sık iğnelerimi. Yani buraya yaptığım çakma sık iğnemle birlikte toplamda 10 sıram olmuş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi toplam 10 sıraya tamamlamış oluyoruz. Bu sıramızı da çakma sık iğne ile tamamlayıp gelelim.
Evet, uzun tarafı da tamamladım. Yine tekrardan köşeye geldim. Burada bir zincir çekiyorum yine dönüşte. Şöyle gördüğünüz gibi yine burayı sık iğne olarak devam edeceğim. Yine boşluklarıma 17 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Çok aslında basit. Herkesin yapabileceği, yeni başlayanların bile yapabileceği kolay bir tarif oldu. Umarım siz de denersiniz. Şöyle ben köşeyi tekrar göstermek istiyorum bitişi. Gördüğünüz gibi ipimi kesiyorum burada. Zaten parçam bitti. Şöyle ipimizi çıkartıyoruz. Son yaptığım, yani ilk yaptığım sık iğne değil de ikinci yaptığımın tepesine batıyorum. Daha doğrusu dönüş zinciri var orada. Dönüş zincirine değil de sık iğnenin tepesine batıyorum. Arkadan ipimizi arkaya doğru çekiyoruz. Sonra son yaptığımız sık iğnenin arka kanadından tekrar arkaya doğru çekiyoruz. Ben her zaman son bitişlerimi bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi parçam hazır. Bundan bir tane daha öreceğiz. Ben hem size göstermek için farklı bir renk ördüm. Tabii siz isterseniz aynı renkle de örebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ben mavi renkli de yaptım. Tabii biraz daha sıkı örmüşüm. Biraz daha kısa <laughs> duruyor. Ama sorun değil. Birleştirme yapacağız zaten. Birleştirmede her türlü birbirine uyum sağlayacaklardır. Zaten pamuk iplik esneme yapıyor. Şöyle telefonumuzu koyup önce boyutunu ölçüyorum ben. Telefonuma göre ne kadar birleştireceğimi ayarlıyorum. Şöyle bir tane işaretleyici ile telefonun bittiği taraftan bir işaret koydum. Yani birleştireceğim yeri işaretlemiş oldum. Şimdi iple örerek birleştirme yapacağım. Yani dikerek de denedim ama bunda örme daha sağlıklı oluyor, daha sağlam oluyor. O yüzden örmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bir tane zincir çekiyoruz. Sıkılama zincirimizi yapıyoruz. Böyle başlangıç zincirimiz. Şimdi iki parçayı elime alıyorum. Gördüğünüz gibi ben mavi taraftan birleştiriyorum. Mavi ip kullandığım için. Gözüksün istemiyorum çünkü bej renk altta. Siz de iki renkli yapacaksanız birleştireceğiniz ipin rengini kendinize doğru, yani o renkteki parçayı kendinize doğru tutmanızı tavsiye ederim. O zaman daha güzel olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi arka kanatlara, yani birbirine bakan kanatlara bakarak birleştirme yapıyoruz. Şöyle köşeden başladım.
Sadece birbirine bakan kanatlar arasından geçiriyorum ve tığımdaki ilmekten geçiriyorum. İpimiz de altta olması gerekiyor. Bakın şimdi bir daha göstereceğim. Hemen birbirine bakan kanatlara batıyoruz tam ortalarına. Sonra ipimi doluyorum. Bej renginden geçiriyorum. Sonra da mavi renkten geçiriyorum. Bu şekilde örerek birleştirme yapmış oluyoruz. Bu çok bilinen klasik bir birleştirme yöntemi. Bunu da çok severek uyguluyorum. Çok güzel duruyor, düz duruyor. Ya tabii ki isterseniz sık iğne ile de birleştirme yapabilirsiniz. Hani herkesin beğendiği teknik vardır. Bu benim birleştirme olarak en beğendiğim tekniklerden biri. Dediğim gibi ben dikerek de yaptım fakat çok sağlam olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok fazla esniyor. Bir de orta kısmı çok kullandığımız için şimdi böyle telefonu koyarken bir parça açıklık bırakacağız. O yüzden çok esneme yapıyor. Böyle ördüğümüzde daha sağlam ve daha güzel görünüyor. Dediğim gibi bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi birleştirmemi yaptım. Toplamda 36 ilmeği birleştirmiş oldum. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum. Burada hemen bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Burayı bu şekilde bırakıyoruz. İplerimizi sonra gizleyeceğiz. Şimdi diğer uç kısmından da bir birleştirme yapacağım. Buradan da toplam 10 ilmek birleştireceğim sadece. Bu şekilde 11. ilmeğe ilmek belirleyicimi takıyorum. Yerimi belirliyorum ve yine aynı yönden birleştirmemi yapıyorum ki yine görüntü aynı şekilde olsun. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde örerek birleştirme yapıyoruz.
Bakın burada dikkat etmeniz <laughs> gereken bir şey daha var. İpin altta olması gerekiyor. Ben mesela burada dikkat etmemişim ama çok sorun değil. Şu aralıktan alta doğru ipi çekebiliyorum. Yani öyle bir mesafem var. O yüzden çok sorun olmadı tabii ki ufak bir yeri birleştireceğim için. Ama tabii siz dikkat ederseniz daha kolaylık olur. Gördüğünüz gibi tekrardan aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. 10 ilmeğimi birleştirdim. Burada da yine bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Dediğim gibi bu ipleri sonra gizleyeceğiz. Şimdi aynı işlemi öteki tarafa da uyguluyorum. Yine birleştirmemi mavi parçam altta kalacak şekilde yaptım. Yani zaten siz tek renk yapacaksanız bu çok sorun değil. Ama böyle benim gibi çift renk yapacaksanız buna dikkat ederseniz örgünüz daha güzel olacaktır. Açıklık bıraktığım kısımda 34 ilmek atlamış oldum. Sayıları tekrardan vereyim. Birebir yapmak isteyenler için. Şimdi söylüyorum. Ördüğüm yani birleştirdiğim ilmek sayım toplamda 36. Boşluk bıraktığım ilmek sayım 34 ve tekrardan 10 tane ilmeğimizi de birleştirmiş olduk. Öteki tarafını birleştirirken hemen bir detayı daha vermek istiyorum. Yine birleştirmemizi aynı yöne doğru yapıyoruz. Mesela şimdi ben 36 ilmeği birleştirirken yine bakın bu sefer ortadan başlayıp birleştirmeye başladım. Çünkü yön aynı olması gerekiyor birleştirirken ki ipimiz, yani mavi ipimiz bejin altında kötü görünmesin diye, yani üstünde kötü görünmesin diye ben bu şekilde dikkat ederek yaptım. Yön önemli. Şimdi iki ucunu nasıl kapattığımı gösteriyorum. Ben örgümü ters çevirdim ve sık iğne yaparak kapattım. Kısmı mavi ile ördüm. 5 kısmı bej ile ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi ben mavi kısmı ördüm. Çünkü bejin içinden mavi gözüksün istemiyorum. Şimdi burada mavi ipimi keseceğim. Gördüğünüz gibi mavi kısmı ördük. İpimizi kesiyoruz. Dediğim gibi sık iğne ile içten birleştirme yaptım. Yani dikmedim. Yine buraları da ördüm.
Bakın şimdi bej kısmı da bej renkle örerek, yani sık iğne yaparak birleştirdim. Şimdi burada burayı bir göstermek istiyorum. Bakın burada mavinin hemen en başına böyle birleştirme yapıyorum ki delik oluşmasın. Bir sık iğne daha yapacağım. Sonra kaydırma yaparak mavinin tepesinden böyle kaydırma yapıp iki tarafı birbirine birleştiriyorum ortadan. İpimi kesiyorum. Bu iki ipi de birbirine bağlıyorum. Şöyle kaçmasın, sağlam olsun diye. Yine bu iplerimizin hepsini örgümüzün içinde gizleyeceğiz. Bakın görüntüsünü gösteriyorum. Çevirdiğim zaman bakın iki kendi rengiyle birleştirdiğim için böyle daha güzel göründü. Ya ben bununla uğraşmak istemiyorum diyenler tek renk örebilir tabii ki. Ben böyle hem çift renkli göstermek istedim, hem farklı bir fikir olsun diye. Şimdi aynı şekilde öteki tarafını da aynı birleştirme yöntemiyle birleştiriyoruz ve örgümüzü tamamlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu örgü telefon cebi diye geçen ürün hazır. Ya, tamamladık. Yani bilmiyorum, herkesin kullanım amacı farklı da olabilir tabii ki. Kimisi koluna takarak da kullanıyor. Boynuna takan var. Ama ben pratik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir süredir de çantamın dış kısmına bağlayarak da kullandım. Benim hoşuma gitti. Şimdi size çantanın üstünde nasıl durduğunu da göstereceğim. Yani popüler oldu. Çok bir anda viral oldu ama dediğim gibi yani beğenen var, beğenmeyen var. Örmek isteyenler için böyle nasıl yaptığımı göstermek istedim. Evet, telefonu içine koyduğumuzda da bu şekilde görünüyor. Zaten örgü olduğu için daha da esneyecek, telefon ağırlık yapacak. Yani o yüzden çok uzun da örmenize gerek yok diye düşünüyorum. Bence yeterli bir uzunluk oldu bu. Şöyle size önceki ilk ördüğümü de göstereyim. Bakın kullandıktan sonra ne kadar esnedi ve uzadı. Ve ben bunun birleştirmesini dikerek yaptım. Şöyle gösteriyorum. Bakın dikmek çok sağlıklı değil bence. Yani ben açıkçası dikmeyi çok mantıklı bulmuyorum. Birleştirmeyi örerek yaparsanız hem daha güzel görünecek hem daha sağlam olacak. Şöyle çantadaki kullanımını da göstereyim. Bu şekilde kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Şöyle çantamıza asıyoruz. Telefon, yani özellikle büyük çantalarda telefon aramayayım, işte çantamın içinde bulmak zor oluyor diyenler için böyle güzel, değişik hem çanta aksesuarı, yani böyle charm tarzı bir şey olmuş oldu. Hem de telefon koymak için bir cep gibi bir şey olmuş oldu. Dediğim gibi çantanızda kullanabileceğiniz farklı bir ürün olmuş oldu. Denemek yapmak isteyenler videoyu takip edip yapabilir. Yaptıktan sonra fotoğrafları bana gönderirseniz Instagram'dan çok sevinirim. Çok mutlu oluyorum yapanları gördükçe. Sorularınız olursa da sormaktan çekinmeyin. Yorum yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle farklı projeleri görmek isterseniz de yorumlarda yazabilir veya benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.